Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karaburun'da Kaan'ın ellerinden Urfa hazırlığı yapıyoruz ve mangalda Urfa pişirilecek. Şimdi işleme başlıyoruz. Mangal için ne yapıyoruz?
Urfa.
Urfa. Acılı.
Acılısı Adana. Bu Urfa.
Bu Urfa acısı.
Evet.
Çocuklar da var o yüzden.
Evet.
Kıymayı özellikle nasıl yağlı yağsız?
Sarımsak, soğan, kıyma,
Evet. Evet.
tuz, kekik. O kadar.
Evet.
Bazıları biber salçası da koyuyor ama Urfa olduğu için biber salçası koymadım. Biraz acı olabilir, çocuklar da yiyecek diye.
Evet. Ve güzelce yoğurdun.
Şimdi buradan böyle bir... Evet, iyi yoğuracaksınız ama.
Dolapta da beklettin, dinlendi.
Yoğurmak işin aslı.
Ve şimdi
Böyle tam kafaya fırlatmalık bir kar topu kadar olacak. Daha küçük olmayacak, daha büyük olmayacak.
Urfa'yı şişe çok güzel bir şekilde tutturuyor Kaan. Tarçın da izliyor. Benim gibi öğrenmeye çalışıyor. Tarçın merhaba canım. Tarçın. Hiç istifini bozmadı. Ve ilk şiş hazır. Ve çok pratik yapıyor. Yine bir avuç dolusu. Kafaya vurmalık
Tam bir kar topu.
kar topu. Sıkıştırıyoruz.
Tarçın hayır.
Şişe yerleştiriyoruz. Suya falan batırmaya ihtiyaç duymuyorsun herhalde öylesine.
Etler hem yağlı hem de üstüne içindeki soğan bence elime yapışmasını engelliyor. Bu da tahminim yani, bildiğimden değil.
Evet. Evet.
Elime yapışmıyor.
Çok çok güzel tutuyor şişi. Tabii o senin ustalığından geliyor.
Vallahi
Tanesini şöyle
Yapmaya devam ediyoruz. Mangalda köz çok güzel ve üzerine şiş koyuldu. Şimdi bakacağız. Not vereceğiz bu güzelliğe. Urfa'mız dağılmadan pişecek.
İzgaranın üzerine koyalım.
Şimdi ne yapıyoruz? Oo. Yufka ekmeğimizi Urfa'nın üzerine koyduk. Beyti mi olacak şimdi bu böyle sarılarak yoksa? Ay.
Böyle sunuyoruz.
Bu arada sebzelerin de soyulma işlemi dede tarafından tamamlanıyor. Bunlar böyle Adıyaman biberleri, acılı biberler. Masamızda hazırlandı. Urfalar piştiği an masaya oturulacak. Bu arada tabii Nil'in yaş günü de kutlanacak. Babaanne, Nil, hala, Nehir.
Kaan yaptı baba. Kaan yaptı, iyi olmuş mu?
Tadım aşaması da dededen. Dede not verecek Kaan'a yaptığı Urfa'yla ilgili.
Ben başka şarkı istiyorum.
Anneanne. Bugün neydi?
Benim doğum günümdü 12 Eylül.
Ay çok güzel. Sen de çok güzelsin. Nasıl duygular içerisindesin?
Teşekkürler. Çok mutlu oldum çünkü şu anda korona var ve ben yazlıkta yapabildim doğum günümü.
Evet. Şanslısın. Böyle bir ortamda, tüm sevdiklerin yanında. İnşallah ileride arkadaşlarınla da kutlayacağın doğum günlerin olacaktır. Seni çok seviyoruz.
İnşallah.
Doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu yıllara diliyorum.
Teşekkürler.
Seni de alalım Nehir böyle. Ablanla beraber. Ay çok tatlısınız maşallah. Güzellerim benim.
Mutlu mutlu yıllarınız olsun.
Ha şöyle iz yapmamışsın tamam, şöyle iz, el izleri, parmak izleri.
Ya o kadar da olmuyor yani. <laughs> Buna şükür.
Şöyle şöyle yapsaydın olur. Şöyle şöyle.
Dağılmasın şu an.
Urfalarımız çok güzel bir şekilde Kaan'ın ellerinden pişti ve sofraya gidecek şekilde tepsiye alındı.
Evet. Çiçek.
Güzel. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sırada köfte ve tavuk var. Biz çekimimizi
Evet.
Urfa'yla tamamlamış olduk. Herkese afiyet olsun diyelim.
Ne içiyorsun babacığım? Ne aradın?
Yok hatta şöyle.
Seninkini de ver.
Yiyeceğiz. Ekmek az.
Dede.
Korktum ya. <laughs>
Dede, duvara çift taraflı bant yapıştırsak duvara zarar verebilir değil mi?
İçeride mi? Evet kızım.
Dede.
Senin tabağını ver yenge.
Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Teşekkür ederim.